Merhaba arkadaşlar. Bugünkü föyümüz otuz yedinci föy, yani A Y T'nin son föyü. Ve bu, biz bu föyde sürdürülebilir ve nanoteknolojiden bahsedeceğiz. Hadi gelin ilk olarak sürdürülebilirlik nedir ondan bahsedelim. Tüm dünyanın ortak problemleri yerleşme ve tüketme alışkanlıklarımızın yarattığı sorunlardır. Küresel ısınma, yok olan yaşam alanları, çevre kirliliği ve sağlıksız toplumlar günümüzün sorunlarının başlıcalarıdır. Bu sorunların en önemli sebepleri insan aktiviteleri ve kentleşme. En uygun ve kalıcı çözüm ise sürekli genişleyen kentleşmeyi doğaya daha uyumlu hale getirmektir. Sadece kentte yaşamla değil, tüketim alışkanlıklarıyla da insanın çevreye etkisi sürekli olarak artıyor. Gördüğünüz gibi daha önceden yemyeşil bir doğaya sahipken artık kocaman binaların olduğu bir doğaya sahibiz. Artık ona ne kadar doğa denilirse diyoruz. Fosil yakıtların kullanımındaki artışı küresel boyutlardaki çevre sorunlarının artmasına sebep olur. Enerji ihtiyacı ise yenilenemeyen enerji kaynaklarına bağımlılığı arttırdı. yirmi birinci yüzyılda ise insan kaynaklı salınan sera gazı etkisinin yarattığı tehdit artık biliniyor ve bu konudaki farkındalık gitgide artmaktadır. Tüketim, çevreye verilen zarar, kentleşme ve benzeri kolayca durdurulabilecek alışkanlıklar değillerdir arkadaşlar. Ancak bunları durdurmazsak bile zararlı etkilerini en aza indirmenin yollarını denemeliyiz, aramalıyız. Nedir bu yollar diye soracak olursak sürdürülebilirlik kavramında. Sürdürülebilirlik denildiğinde akla ilk olarak çevrenin korunması geliyor. Sürdürülebilirliğin en önemli noktası doğal çevrenin korunması ama sadece bununla sınırlı bir kavram değil. Sürdürülebilirlik doğal kaynakların gelecek kuşaklara aktarılmasını amaçlıyor. Ama bunu günümüz insanının ihtiyaçlarını göz ardı etmeden yapıyor. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir doğaya sahip olmak için önce bir fidan ekmek gerekir. Yani arkadaşlar herhangi bir noktadan olaya başlamamız şart. Sürdürülebilirlikle ilgili aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur demiş. Geleceğimizi garanti altına almaktadır.
Arkadaşım, neden geleceğimizi garanti altına alıyor peki? Çünkü sürdürülebilirlik demek arkadaşlar insanın ve doğanın korunması demektir. Bu yüzden de geleceğimiz garanti altına alınıyor. Ve gördüğünüz gibi böylelikle ikinci öncülün de doğru olduğuna karar vermiş oluyoruz. Yenilenemeyen enerji kaynaklarından vazgeçmekle mümkündür. Biz yenileme, yenilenemeyen enerji kaynaklarının yerine yenilenebilir enerji kaynaklarını koyabilirsek, tabii ki hepsinin artı ve eksi tarafları var. Geçen fasikülde konuşmuştuk. Ama biz yenilenemeyen enerji kaynaklarının yerine yenilenebilir enerji kaynaklarını koyarsak e, sürdürülebilirliğimiz devam edecektir. Sürdürülebilirlik ayrıca bir sistemin kendini devam ettirmek için uzun vadeli yeniden üretimi olarak tanımlanıyor. Yaşadığımız çevrenin döngüsel bir sistem olduğunu unutmamamız gerekiyor. Sürdürülebilirlik pek çok konuda ve pek çok alanda ele alınıp yeniden incelendiğinde kaynaklara yönelirken ekonomik açıdan bakıldığında sermayeye de değiniliyor. Dolayısıyla ne olursa olsun sürdürülebilirlikten bahsederken asıl konumuzun doğa olduğunu unutmamamız gerekiyor. Hepimizin hayatı doğal kaynaklara bağlıdır ve bu doğal kaynaklar sonsuzluğa sahip değildir. Sürdürülebilirlik sayesinde insan ve doğa arasında denge kurulması sağlanır. Teknolojimizi, iklimimizi, çevremizi, enerjilerimizi, doğal kaynaklarımızı iyi tanıyıp analiz edecek ve uzun vadeli planlar yaparak planlı bir şekilde kaynaklar üzerinden yönlendirme yapacağız. Sürdürülebilirliği bir bütün olarak algılayacağız. Bir şeyi sürdürülebilmek için o şeyi korumak ve ona değer vermek gerekir. Mesela arkadaşlar ben kendimden bahsetmek istiyorum. Ee, az ve öz yaşamayı tercih ediyorum. Nasıl diyecek olursanız bir şeyi aldığım zaman onu her alanda kullanılabilme amaçlı bir şey almaya tercih ediyorum. Ve daha az kıyafet, daha az eşya almaya çalışıyorum. Aldığım şeyi de pek çok alanda verimli olarak kullanmaya çalışıyorum. Tabii ki bu kendimce yaptığım bir önlem. Ha, ne kadar da başarılıyım bu da tartışılır elbette ki. Gelelim örneğimize. Yukarıdakilerden hangilerinin sürdürülebilirliğe pozitif yönde etkisi vardır demiş. Fosil yakıtlar. Arkadaşlar az önce ne dedim? Yenilenebilir enerji kaynakları değil, yenilene, pardon, yenilenemeyen enerji kaynakları değil, yenilenebilir enerji kaynakları tercih etmeliyiz ve fosil yakıtlar yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır ve bu yüzden de sürdürülebilirliğe pozitif yönde bir etkisi yoktur. Hidrojen enerjisi yenilenebilir bir enerji kaynağıdır ve etkisi vardır. Eğer fabrikalarımızın sayısı artarsa çevre kirliliğine olumsuz katkısı çok fazladır. Bu sebepten dolayı da bunu da sayamayız. Gelelim üçüncü örneğimize. İnsanların çöplerini bilinçsizce çevreye bırakması, fabrikadan çıkan atıkların bertaraf edilmesi, polimer maddelerin geri dönüşüme gönderilmesi. Yukarıdaki olaylardan hangileri çevrenin korunmasına olumlu yönde etki yapar? Bakın arkadaşlar, çöplerin bilinçsizce çevreye bırakılması elbette ki olumlu yönde bir katkı hiçbir şekilde sağlamaz. Ama fabrika atıklarını bertaraf edersek çevreye zarar vermeyecek şekilde, polimerleri de geri dönüşüme gönderirsek, geri dönüşüm çöpleri mesela çok önemli arkadaşlar. Evinizde, apartmanınızda e, bulundurmanızı tavsiye ederim bu sürece katkısı olsun diye. Yoksa da kendiniz bilinçlenip evinizde herhangi bir çöp tenekesinde bunu biriktirip sonrasında geri dönüşüm kutularına atabilirsiniz. Ama bu devirde genel itibariyle sitelerde çok fazla bulunuyor geri dönüşüm çöpleri. İnşallah vardır ve inşallah bu çok fazla yaygınlaşır diyorum. Enerji elde edilirken salınan gazlar, atık kağıtlar, polimer ürünler ve metal atıklar sürdürülebilirliğe olumsuz etki yapmaktadır. Gördüğünüz gibi atık kağıtlar, polimerler ve metal atıklar. Ama bunları fabrikalarda geri dönüştürürsek tabii ki insanlara katkısı çoktur. Doğa ve insan arasındaki dengeyi kurarak sürdürülebilirliği arttırmamız gerekmektedir. Yıllarca süren bir devamlılığın yanı sıra hedeflere ve amaçlara ulaşmada doğru yolların ve kaynakların kullanılması demektir. Bu süreçte tüm yaşam döngüsü ve bütün olarak düşünülmemelidir. Gelelim örneğimize. Hepimizin hayatı doğal kaynaklara bağlıdır ve bu doğal kaynaklar sonsuzluğa sahip değildir. Elbette ki arkadaşlar hiçbir doğal kaynak sonsuz değildir. Teknolojinin ilerlemesinin çevremize maalesef çok fazla olumsuz etkileri vardır. Elbette ki çok fazla da olumlu etkisi vardır. Ee, açıkçası şöyle söyleyeyim, bu tarz durumlarda gelir gider dengesi yapmak lazım. Yani e, bize bu teknolojinin ne kadar artısı var ama aynı zamanda çevremize de ne kadar zararı var gibi. Atık maddelerin sürdürüle, sürdürü, sürdürülebilirliğe etkisi olumlu yöndedir demiş. Arkadaşlar atık maddelerin nasıl bir etkisi olabilir ki olumlu yönde, değil mi? Olmaz elbette ki.
Gelelim beşinci örneğimize. Arkadaşlar der ki yukarıdakilerden hangileri dünyamızı yaşanır hale getirmek için yapılması gerekenler arasındadır? Tabii ki yeşil alanları arttırmalıyız. Kentleşme doğa dengesini bozmayacak şekilde ilerlemelidir. Kanalizasyon suları nehirlere akıtılmalıdır. Tabii ki yanlış bir cevap. Nehirlere akıtılmamalıdır diyoruz. Evet, altıncı sorumuz sürdürülebilirlikle ilgili. Hangilerinin yapılması olumlu etki yaratır? Daha önce de söyledim. Arkadaşım, fosil yakıtlar gibi yenilenemeyen enerji kaynaklarını kullanmamamız gerekiyor. O yüzden de burayı eliyoruz. Metal atıklarının çevreye bırakılmadan geri dönüşüme gönderilmesi elbette ki olumlu bir etkidir. Fabrika bacalarında zararlı gazların atmosfere salınmasının engellenmesi elbette ki olumlu bir etki diyoruz. Gelelim yedinci örneğimize. Sürdürülebilirlik ekonomiye, çevreye ve insan sağlığına olumlu yönde etki yapacaktır. Yukarıdakilerden hangileri sürdürülebilirliği azaltır? Asit yağmurları elbette ki sürdürülebilirliği azaltır. Zaten asit yağmurlarının olmasının sebebi de çevre kirliliğidir arkadaşlar. Yeşil alanlarının genişletilmesi sürdürülebilirliğe olumlu etkisi vardır. Azaltır dediği için cevaplarımızda ikinci öncül olmayacaktır. Termik santrallerde elektrik üretilmesi. Tabii ki sürdürülebilirliği azaltacak yönde etkisi vardır. Yani olumlu değil, olumsuz etkiye sahiptir diyoruz. Gelelim nanoteknolojiye. Nanoteknoloji arkadaşlar bin dokuz yüz doksan bir yılında karbon elementinin tüp şeklinde yapılar oluşturabileceğinin keşfedilmesiyle kimyanın fulleren bileşikleri adı altında yeni bir alanı ortaya çıkmıştır. Karbonun grafit allotropundan özel yöntemlerle elde edilen bu tüpler nanometre boyutunda oldukları için bunlara nanotüp adı verilmektedir. Karbon nanotüpler nanometre boyutundaki, yani bir nanometre on üzeri eksi dokuz metre, yani çok küçük yapıdadırlar. Bu yapıların elektronik sanayisinde kullanmasıyla nanoteknoloji ortaya çıkmıştır. Nanoteknoloji sayesinde bilgisayarlar, cep telefonları, televizyonların boyutları gitgide küçültülmüştür. Nanoteknoloji çağımıza yön veren bilgi teknolojileri, iletim teknolojileri ve bilgi teknolojileri ve biyoteknolojilerle birlikte geliştirilmektedir. Kullanılan nanotüplerin geometrilerinin birbirinden farklı olabildiği için yarı iletken, iletken veya süper iletken gibi özellikleri gözlenmektedir.
Elektronik ve yarı iletken teknolojileri, biyosensörler, nano boyutta boyama, mikro cerrahi, nanorobotlar, kendi kendini temizleyen boyalar, su geçirmez, buruşmaz kumaşlar nanoteknoloji sayesinde üretilmektedir diyoruz. Gelelim nanoteknolojilerle ilgili yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur sorusuna. Evet, az önce konuştuk. on üzeri eksi dokuz metre boyutundadırlar ve bu yüzden birincisi doğrudur. Teknolojinin gelişimine kesinlikle olumlu etkisi vardır. Telefonların ebat olarak büyük olmalarına sebep olur. Tam tersi küçük boyutlarda olmasına sebep oluyor e, nanoteknolojinin bu kadar küçük olması. Yukarıdakilerden hangileri nanoteknolojinin etkilerindendir? Maliyet artışı ve daha az üretim olması. Elbette ki bu değildir arkadaşlar. Yaşam kalitesini tabii ki arttırır. Elektronik eşyaların ebatının küçülmesini sağlar dedik. Kullanılan nanotüpler çok esnek ve sağlam yapıdadır. Bu özellikleri de kullanım avantajı sağlamaktadır. Nanoteknoloji sayesinde daha az maliyet ve daha fazla üretim sağlanılabilir. Yaşam kalitesini artırılabilir, sağlıklı ve güvenli bir yaşam sunulur. Zaman ve maliyet kaybı en az seviyelere indirilebilir. Nanoteknoloji için çağımızın anahtar teknolojisi olduğunu söyleyebiliriz. Nanoteknolojilerle ilgili arkadaşlar hangileri doğrudur demiş. Hayatı kolaylaştırır, kendini temizleyen kumaşlar üretiminde etkin kullanılır ve nanotüpler kullanılır. Her birinden bahsettik. Gelelim son örneğimize. Nanotüpler grafitten elde edilen özel yapılardır. Nanotüpler için elektrik akımını iletmez demedik. Şöyle söyledik. İletken, yarı iletken ya da süper iletken olarak karşımıza çıkar dedik. Bu yüzden ikinci öncül yanlış. Çağımızın teknolojisine nanoteknoloji diyebiliriz diyoruz. Ve C şıkkını işaretleyerek bu föyümüzü de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Arkadaşlar ee, böylelikle A Y T kimyamızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım tüm derslerimiz güzel geçmiştir. Umarım sınavda başarılı olursunuz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. İyi günler.